Atabirliğin sunduğu Ehline Soralım devam ediyor.
Evet, şimdi yeni bir seramıza kapısına geldik ve kapımızı açıyoruz. Merhabalar efendim. Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Dur diyorsunuz yani. <laughs> Evet, şimdi yeni seramızda da önümüzü kestiler. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir kıyafet. Evet, şu anda girebilir miyiz? Sizi tanıyabilir miyiz?
Songül Kalınerdem.
Görev.
Evet, buranın kültürel işlemi hep bize ait.
Buradan şimdi biz sizin onayınız olmadan içeri giremiyor muyuz?
Hayır, giremezsiniz ve dezenfektanlı olmanız lazım.
Evet. Onay veriyor musunuz efendim şu anda? Teşekkür ediyoruz. Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zahide Kılıç, sera sorumlusuyuz. Yani buranın sorumlusu her şeyiyle itibaren bize aittir. Şu an yaprak alıyorum. Kültürel işlemimizi yapıyoruz. Dezenfekte bir şekilde.
Bu seramızın genç olduğundan bahsettiler. Gerçekten genç. Çünkü öbür seramızda gördüğümüz bir şey 18 metre büyüdüğünü gördük. Şu anda buradakiler daha yeni bir bitki konumunda. Sizden bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz biraz?
Tabii şu an yaprak kesiyorum ben. Her yaprakta dezenfekte etmek şartıyla makasımızı batırıyoruz ki daha iyi olsunlar, hastalık kapmasın diye.
Onu gösterebilir miyiz?
Evet, bu ilaçlı sudur. İlaçlı su, makasımızı bu şekilde yaptığımız zaman ondaki hastalığı ona bulaştırmamış oluyoruz.
Hı hı. Yani bu kadar titiziz.
Evet, her konuda çok titiziz yani.
Sizi tebrik ediyoruz gerçekten.
Bitkilerimize aynı çocuk gibi davranıyoruz çünkü.
Yok, şimdi zaten bunu görmemek için kör olmak lazım. Şu anda Bitkiler diyor ki bize o kadar çok ilgileniyorlar ki diyor bu bitkiler.
Evdeki çocuk nasılsa bitkiler de o şekildir.
Biz artık büyümemek için hiçbir gerekçe yok diyor.
Evet öyle aynen.
Şu anda gördüğümüz şey manzara bu. Harikulade bir görüntü var.
Evet, salkım destek de aynı.
Bitkiler.
Aynı şekilde salkımlarımız, desteklerimiz dezenfekte edilmiş şekilde salkım yapıyoruz. Ucundaki fazlalıkları da yine dezenfekte etmiş şekilde alıyoruz fazlalığımızı.
Şimdi bu büyük salkım olduğu için büyüdükçe kırılmaması için.
Evet, kırılmaması için.
Şu kendini
Bu desteği takmadığımız zaman bu kırılıyor. Taşımıyor ağırlığı.
bir saniye hemen bakalım. Tabii tabii. Heh.
Mesela desteğimiz olmadığı zaman bitkimiz büyüdükçe ağırlaşaraktan aşağı eğilip ve kırılma oluyor. O yüzden dezenfektanlı bir şekilde desteğimizi buradan takıyoruz ki desteklenerekten kırılmaması gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi.
Bir kiloyu geçsin istiyoruz. Bir salkımımız. Geçiyor da yani.
Ha, şu şekliyle 1 kiloyu geçiyor.
Evet. Hatta ileri evet.
Ağırlığıyla kırılma riski daha çok. Ama bu şekil.
Destek verdiğimiz zaman biraz sonra da göreceksiniz yani daha büyüklerini.
Evet. Şu anda seramızı gezmeye devam ediyoruz. Nasıl olsa sera sorumlumuz bize izin verdi. Rahat rahat bu serada dolaşabiliriz. Evet, siz bu sırada bilgi vermeye devam edin. Bu yerdeki beyazlığın sebebi?
Yerdeki beyazlığın sebebi bu yerdekiler kireç. Mikrop kapmaması için, bitkilerimizin zarar görmemesi için bunları yere atıyoruz ki geldiğimiz zaman, çünkü bu ayaklar her yere basıyor. O yüzden şu an hani dezenfektan olması lazım. Bitkilerimiz çok yeni. Daha 2 aylık.
Evet.
İsmi Klimberli. Daha evet, ilk defa deniyoruz.
Klimberli. İlk defa deniyorum.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Klimberli'nin özelliği nedir?
Ya şu an için Klimberli'yi ilk defa denediğimiz için şu an gözlemliyoruz. Hani şu an için hiçbir sıkıntısı yok. Hastalıklara karşı şu an için bir öyle zayıf yönleri de yok. Şu an için çok güzel gidiyor.
Aldığınız neticeden memnunsunuz.
Tabii.
Çok güzel.
Burada şey olmuyor, biyolojik mücadele olmuyor. Kendimiz yapıyoruz. Tutalayanlarımız var. Hastalık olmaması için tutalarımız fenomenlerle birlikte. Bağımız arılarımız var. Arılarımızla beraber hani çalışıyoruz. Şu an arılarımız çok güzel çalışıyor. Arılarımız, çiçeklerimiz işliyor ve domateslerimiz gördüğünüz gibi tadı lezzetli. Hani yaprağın alınma sebebi ilk başta ilk meyvenin karşısından olmak itibariyle yapraklarımız alınıyor ki meyvemiz büyüsün diye.
Hı hı.
Meyvenin karşısındaki yaprak meyveyi büyütüyor. İleride o karşısındaki de alınıyor ki kızarmasıya başlasın diyerekten.
Ha şimdi birinci aşamada birinci dal alıyoruz.
Evet. İlk başta ilk dalı alıyoruz ki meyvemiz kızarsın.
Evet. Evet.
Meyvemiz kızardıktan sonra ikinci meyvenin hasatı yapılabilmesi için ikinci meyvemizi de açıyoruz ve karşısındaki kalıyor. Meyvemizi büyütüyor. Hani aldığı suları, bütün vitaminleri meyvemize veriyor.
Ha şimdi bu yaprak olmasa şuna sıkıntı mı verir?
Tabii.
Yani
Hani şu an bunu biz kızarması için açtık.
hı hı.
Şu an bu kızaracak ve hasatı yapılacak. Sonra bu meyvemizi büyütecek. Bu yaprakların faydaları.
Bu
İkinci salkımı.
He, buyur, sizi dinleyelim.
Bu karşıdaki meyveyi besliyor. Bu iki dal ikinci salkım için. Şu anda bu kızarmak üzere açıldı.
İkinci soru. Hazır hale geldi.
Evet, hazır.
Kaç günde kızarır bu?
Her salkımın bir haftası var. Bir haftada evet, yani kesiyoruz.
Ha, bir hafta sonra buradan kızarmış. He.
Haftaya bu hasatımızı alıyoruz. Haftaya hasatımızı alıyoruz. Üzerinde de meyvemiz çiçek açıyor, meyveye dönüşüyor. Biz buradan aldıkça bitki tepede daha sağlıklı büyüyor.
Şimdi
Buradaki kültürel işlemi ne kadar düzenli yaparsak bitkinin tepesi de bize o kadar sağlıklı şekilde ilerliyor.
sizi şöyle alayım. Kameramız sizi net görsün. Şimdi deminki yaşlı seramızda gördüğümüz şey 18 metreydi. Şu anda biz bu serada da aynı metraja ulaşacak mıyız?
Evet, aynı metraja ulaşacağız. Bitkilerimize aynı düzende, aynı sağlıkta, kültürel işlemini aynı dikkatli şekilde yaptığımızda bu bitkimiz de bize aynı o üretimi verecek.
Evet, aldığımız bilgi efendim. Biz de size şöyle biraz açıklama yapalım. Burası 2 aylık bir sera, yani bebek. Yavrulara iyi bakıyoruz. İlk hasata hazırlanıyor şu anda. Önümüzdeki hafta herhalde ilk hasatı alacağız. Bunu yaparken önce yapraklar kesiliyor. Karşısındaki yaprak kalıyor.
Kalıyor. Sonra belli bir ilerikten sonra o karşıdakini de alıyoruz ki rahat bir şekilde bu salkım hasata hazır hale gelsin.
Evet, ondan sonra her defasında
Evet, hasat ekibi bu meyveyi aldıktan sonra biz sera içindeki sorumlularımız, Zahide Hanım da Songül Hanım, bu yaprağı alıyorlar. İkinci meyvenin karşısı kalıyor. Haftaya da bu salkımımız bunun gibi aynı büyüklükte hasata hazır hale gelmiş oluyor.
ve bu şekilde yatırılarak aynı şekilde yukarıda görmüş olduğunuz gibi çiçekleme, çiçekleme, evet, devam ediyor ve
Devam edip gidiyor. Dolama işlemi. Şimdi onu Songül Hanım'la Zahide Hanım da size gösterecek.
evet, şimdi çalışma yaptıkları bölgeye doğru geçelim. Oradan onlarla ilgili detaylı bilgi alalım. Şimdi hoş bir ablanın yanına geldik.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Rukiye Laçin. Burada yaprakçıyım.
Yaprakçı ne yapar Rukiye ablam? Yapraklarımı toplar.
Yaprakları kesiyorum. Buraya bırakıyorum.
Evet.
Evet, ilaca batırıyorum. Deterjan şeyle, ilaçlı suya.
Evet.
Kesiyorum.
Şu anda biz diyorsun ki buradaki tüm seradaki yapraklardan ben sorumluyum, öyle mi?
Yok, hepsinden değil.
Ha, o ayrı bir bak, güzel bir detay.
Evet. Yaprak işlemine bakıyorum.
Sade yaprak mı sizin işiniz?
Evet.
Yani mükemmel. Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz ki yani görüyorsunuz her işin ayrı bir ustası var, ayrı bir ehli var. Herkes kendi işinden sorumlu. Yani herkes kendi işini o kadar güzel yapıyor ki bu serada yok yok güzellik adına aradığımız her şeyi bulduk. Yani biz artık başka ülkelere imrenmemize gerek yok. Biz artık ülkemizde de çok güzel şeylerin olduğunu gördük. Canı yürekten bunu kutluyoruz ve sizleri tebrik ediyoruz. Elinize ve yüreğinize sağlık. Buyurun efendim, çalışmalarınıza devam edin. Hoş geldiniz bu sırada. Sizi tanıyalım.
İsmim Hamit Yiğit. Şirket sahiplerinden biriyim.
Ülkemizde daha önceleri hep şeyden bahsederdik. Hollanda, İsrail çok şeyler yapıyor. Biz niye yapamıyoruz? Hep serzenişte bulunurduk. Şu anda gördük ki biz onlardan çok çok iyisini yapıyoruz. Ama bunu yaparken devletten destek aldınız mı? Böyle bir katkısı oldu mu? Veyahut da önderliği oldu mu? Ya da şu anda size ne gibi katkıları var? Ya da beklentileriniz neler?
Bizim bu bölgemiz teşviğe uygun değil. Bir ikincisi biz sırf bu memleketimize, kendi memleketim olduğu için kendi insanlarımıza bir iş sahası açabilmek için bu işe giriştik. Amacımız tamamen kendi insanlarımıza hizmet vermek için. Yani bu fakirlikten bir nebze olsun kurtarabilmek için. Onun için de buradan bir destek alamadık. Ve sade ve sade şu, inanın ki şu anda Türkiye'nin en büyük biyolojik mücadele yapan firmasıyız. Hormonsuz, ilaçsız. Çünkü niye diyeceksiniz? Anne sütünü analiz yaptıklarında 22 tane yabancı maddeye rastlanıyor. Bunun 16 tanesi zirai ilaçlardan geliyor. Onun için de ben vicdanen rahatsızlık duydum ve tamamen biyolojik mücadele yaparak hormonsuz ve ilaçsız ürün üretiyoruz.
Şimdi çok güzel gerçekten gördük. Yani bunu sizin anlatmanıza da gerek yok. Biz gördüklerimizden ve sizin burada çalışan ekibinizden, profesyonel ekibinizden aldığımız bilgiler bizi tatmin etti. Şu anda işin o boyutunu geçiyorum ben.
Evet.
Gerçekten gururlandıracak, onur verici şeyler yapılmış. Buradan büyüklerden, devlet büyüklerinden istekleriniz neler? Buna girelim. Yani çünkü gerçekten örnek alınması gereken ve buradan hatta üniversitelerimizin gelip burada ekip yetiştirmesine varana kadar birçok çalışmaya önderlik yapılacak bir tesis var şu anda burada.
Ben bilhassa bu hususa dikkat çekmek istiyorum. Çünkü ben Ziraat Fakültesi hocalarıma soruyorum. Diyorum ki hocam, modern bir sera gördü mü sizin talebeleriniz? Hiçbiri görmemiş. Ben zaman zaman buraya getirtiyorum 50-60 kişilik otobüslerle ve buradan bizzat eğitim aldırıyorum. Çünkü bizim mühendislerimiz de yetişsin istiyorum ben. Sırf kağıt üzerinde kalmasınlar istiyorum.
Kesinlikle.
İkincisi buranın sıkıntısı büyük. Niye sıkıntısı var? Burada jeotermal olduğu için bakın egzoz yok.
Evet.
Kokobit Hindistan cevizi, saf suyla üretiyorsunuz, biyolojik mücadele yapıyorsunuz, hormonsuz yapıyorsunuz <clears throat> ve bunu bir de 1200 rakımdasınız, pırıl pırıl ortamdasınız. Burada organik için en ideal bir ortam var.
Peki sadece yurt içi mi, yurt dışı?
Yurt dışımız da var, yurt içi de var ama burada bir sıkıntımız var, soğuk su sıkıntımız var.
Evet.
Çünkü jeotermal olan yerlerde soğuk su sıkıntısı olduğu için burada soğuk su sıkıntımız var. Onu aşmaya uğraşıyoruz ama biraz zor olacak.
Peki şu anda <clears throat> belediye mi ilgileniyor bununla, devlet su işleri mi ilgileniyor?
Özel idareler ilgilenir bu işlerle ilgili. Biz şu anda bir 22 kilometrelik bir uzaklıktaki bir yere sondaj vurdurdum. Oradan yeterli bir su çıkıyor. Çıktı. Ondan sonra trafasını, motorunu, pompasını, kazımına, her şeyine yardım ediyorum. Sadece bir destek olarak verebilirlerse borusunu da isteyeceğiz ama onda biraz sıkıntımız var.
Evet. İnşallah bunları aşacağız diyorum. İhracat konusunda herhangi bir sıkıntınız var mı efendim? Bu konuya farklı gireyim.
Yok, herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet de güzel ihracat yapıyoruz. Avrupa'nın ikinci biyolojik mücadele yapan firmayız. O hususta bir sıkıntımız yok. Yalnız şunu bir söylemek isterim. Türkiye'de binlerce sera vardır. Eğer ki Türkiye'de 5 tane sera varsa biri burasıdır.
Şimdi evet, şimdi biraz önce biz kameranın dışında muhabbet ederken bir şeyden bahsedildi.
Modern sera olarak.
Yani gümrükleme ile ilgili bir sıkıntıdan bahsedildi.
Evet.
Bununla ilgili sıkıntınızı da iletirseniz.
Şimdi gümrükleme için biz en yakın buraya Ankara var.
Evet.
Ankara git gel git gel git gel durmadan eksper getireceksiniz, bakacak, numune alacak, tekrar gidecek, tekrar geri gelecek, tekrar mühürleyecek, şey yapacak. Bu da bizim aşağı yukarı günlük bir sevkiyat için 1000 kilometre yakın kilometre yapmamız lazım ve bizim için de sıkıntılı. Burada artık gümrük müdürlüğümüz müdür? Bir şube mi açar, bir memur mu tayin eder bilemiyoruz şu anda, öyle bir sıkıntımız var.
Teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiden dolayı. Biz ülkemizdeki güzellikleri sizlere yerinde birebir gezerek, ehil insanlardan aldığımız bilgileri size yansıtarak ülkemizi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün burada seramızdan, Yiğit Fidancılık'ın Yiğit Akün'ün yapmış olduğu seradan sizlere seslendik ve görmüş olduğumuz şeyler bizi çok güzel, çok mükemmel bir şekilde yapılan altyapıyı gördükten sonra etkilendik ve bunu sizlere yansıtmaktan büyük zevk aldık. Bir sonraki güzel bir çalışmada buluşmak üzere diyoruz. Ehline Soralım'a veda ediyoruz.
Atabirlik Ehline Soralım'ı sundu.